Anadolu. Binlerce yıldır bu topraklar yaşamak için çalışan, üreten insanların hikayelerine tanıklık etti. Bunların bazıları kayıt altına alındı, bazıları zamanın hiçliğinde kaybolup gitti. Bu uzak yaşamlar, görmeyenler, bilmeyenler için hep yoktu. İdealler ve hedefler insanı yerinden yurdundan ediyor bazen. O kadar güçlü ki bu ideal duygusu göç ettiriyor insanı bir yerden bir yere. Bu duygu hayata başka ülkelerde başlayıp bir süre sonra başka diyarlara götürüyor insanoğlunu. Hasan Sarıtaş, işte bu idealleri doğrultusunda yaşadığı Almanya'daki kurulu düzenini bırakarak Türkiye'ye, ailesinin memleketine geri dönerek idealleri doğrultusunda koyun ıslah çalışması işine girmiş hem bir çoban hem bir zootekni.
Gelişen dünyada sistematik olarak bir hayvanların varlığının çok olması bir nitelik taşımıyor. Burada verimi arttırabilmek için belli başlı teknikler kullanarak, bu dünyanın zaten gerçeği günümüz şartlarında az alandan çok verim alabilmek için bazı ıslahlar, bu yem ıslahı gibi çiftlik ıslahları teknikle, mesela bir traktörün nasıl piyasaya girdikten sonra sapanların devreden kalkıp daha büyük alanlar, araziler ekilip biçildiği gibi hayvancılıkta da üst noktası yeni bir tip geliştirme. Bu dünyada zaten yapıldı ama memleketimizde bunlar kurumlar tarafıyla yapılıyor ama kapalı alanlarda yapılıyor. Ama günümüz şartlarında hem küresel ısınma hem de ekonomik durumlar, yem fiyatlarının ansız olarak çıkıp inmesi bizi meralara itti. Meralarda da yerli ırklarımız, küçük başta yerli ırklarımız çok iyi dayanabiliyorlar ama verimleri az.
Et verim yeteneklerini arttırabilmek için ıslah çalışmasını meraya dayalı bir şekilde yapmak için eğitimini aldık. Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünden 4 sene bunun eğitimini aldıktan sonra sahaya inmek suretiyle de bu işlerle 2020 yılından bu zamana kadar da aktif olarak çalışmaktayım. Birinci periyot olarak yeni koyun tipini geliştirdim. Bunun çoğaltılması, gerçek verimlere elde edebilmem için sürünün minimum 50 olması gerekiyor ve şu anda ben 4 dişi bir erkekte şu anda bulunduğum Orhaneli Akçabük köyünde çalışmamı sürdürüyorum.
O, gurbetçi bir ailenin üçüncü çocuğu olarak Almanya'da dünyaya gelmiş, orada 15 sene çalıştıktan sonra Türkiye'ye dönerek ilgi duyduğu alanın üniversite eğitimini almış ve okul bitiminde koyun ıslah çalışmalarına başlamış bir memleket sevdalısı.
Ben zooteknist Hasan Sarıtaş, 43 yaşındayım. 1982 yılında Almanya'da gurbetçi bir ailenin 3. evladı olarak dünyaya geldim. Okulu ve iş hayatımı Almanya'da sürdürdüm ta ki 2016 yılına kadar. Orada almış olduğum kararla Türkiye'ye temelli dönüp kırmızı et sorununu çözebilmek için kendi çapımla ıslah çalışmalarını başlatmak için böyle bir girişimde bulundum.
Burası Bursa Orhaneli ilçesine bağlı Akçabük Mahallesi kırsalında bir yer. Hasan Sarıtaş, burada devletten kiraladığı alanda Türkiye'nin kırmızı et ihtiyacına çözüm bulmak amacıyla bireysel olarak koyun ıslah çalışması yapıyor. O, bir gün önce gittiği Bursa'dan ailesinin yanında bir gece kalarak çiftliğine tekrar geri dönüyor.
2020 yılında başladığı bu çalışmada Türkiye'nin en lezzetli ırkı olan kıvırcık koyunu ırkıyla İngiliz ve Alman melezlemesi ırkının ıslah çalışmasının birinci periyodunu bitirdi ve et veriminde %40 artış sağlamayı başardı. 5 senelik bir sürede bunu başaran Hasan Sarıtaş şimdi ikinci periyodu tamamlamanın peşinde.
Yerli ırkımız kıvırcıkla İngiliz ve Alman et ırklarının kombinasyon melezlemesi sonucunda kıvırcığa oranla merada %40 et verimi yüksek yeni bir koyun tipi geliştirdim. Geliştirdik ama sonuca gidebilmek için bir sürü oluşması lazım. Kendi hayvanımı bir sürü haline, bunu yine zaman lazım. Yani kendi aralarında çiftleşecek herhangi bir sıkıntı olduğu zaman dışarıdan müdahale etmek suretiyle sürü olduktan sonra gerçek literatür bilgilerine sahip olacağız. Yani benim kombinasyon melezlemesi Suffolk, İngiliz ırkı, Alman siyahbaş, Alman ırkı ve Türkiye'nin hatta dünyanın en lezzetli ırkı kıvırcık ırkıyla kombinasyon melezlemesi sonucu yeni bir koyun tipi geliştirdim.
Akçabük Mahallesi kırsalındaki çiftliğine gelen Hasan Sarıtaş, ıslah çalışmasının ikinci periyodu için ayırdığı koyunların yemlemesini yapıyor. Burada o yokken çiftliğin koruyucuları olan köpeklerini yedirmeyi de ihmal etmiyor. Zira o burada yokken burası onlara emanet.
Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel. Çiko. Gel. Geç. Gel oğlum gel oğlum yesene oğlum. Gel. Gel. Al. Geç. Kızım. Ne yapsın gel. Dur bakalım gel. Nasılsın sabah? Ha? İşleri yaptın mı? Gel. Al oğlum.
Hasan Sarıtaş'ın ıslah hikayesi, Bursa ve çevresinden belli kriterlerin üzerindeki hayvanların temin edilmesiyle başlıyor. 45 hayvanla başladığı ıslah çalışmasının ilk periyodunda hayvan sayısını 125'e kadar çıkartıyor. Bu ıslah çalışması tamamen kırsalda ve merada doğal ortamda yapılıyor. Hayvanların bu zor şartlara alışması ve hayatta kalması, bazı durumlara özellikle müdahale edilmeden sürdürülmesi sonucunda ilk periyot başarıyla tamamlanıyor ve et veriminde %40 artış sağlanıyor.
Türkiye'nin çok önemli ırkları var. Bunlardan en önemlisi, dünyada da çok önemli olan, eti çok lezzetli olan, üst düzey bir eti olan kıvırcık ırkı. Bu Marmara bölgesinin bazı yerlerde işte Balıkesir kıvırcığı diyor. Bazı yerlerde normal kıvırcık diye geziyor. Halk arasında işte pırlaktı diye geçen Yalova'ydı, şöyle isimler koyulmuş ama bunun literatür ismi kıvırcık. Devletin ıslah çalışmalarını yürüttüğü tüm ırklarda kıvırcık ırkı kullanmıştır. Ben de bu kıvırcık ırkını merada denemek, yani merada ıslah yapabilmek için ilk başta ana sürüm kıvırcık ırkını seçmiş olduğum özel hayvanları getirdikten sonra burada ortalama bir ay bölgeye adapte olmalarını sağladım. Bunlara hangi ırkı verirsem daha verimli olur diye ince bir araştırma yaptım ve yine bölgemde tanışmış olduğum veteriner hekim vardı. Kendisi bana Suffolk ve Alman siyah baştan karışma bir melez olduğunu ve 3 seneden beri bu hayvanı kendi kullandığını, en büyük yeteneğinin et kapasitesinin, et verim yeteneğini aktarabilme özelliğinin olduğunu veteriner hekim bana söyleyince hayvanı gördüm, çiftliğe getirdik. Bir iki de ben onu denemelere tabi tuttum. Ondan sonra süngerleme tekniği denilen dışarıda müdahale etmek suretiyle hayvanları kızgınlığa getirerek sürüyü açtırdım. Bir yandan kendi ırkımı geliştirirken bir yandan da hayvanı 125'e kadar çıkardım. Tabii bunları yaparken birebir kendim hayvanı güdüyorum. Yani burada bakıcı falan durumu yok. Bizzat çünkü bu Zootekni olarak ıslahı yapabilmek için yani gözlemi bizzat yapan kişinin başında bulması gerekiyor.
Hasan'ın bu işi özellikle seçmesinin nedeni Almanya'da doğmuş olmasına rağmen Bayburt'taki aile kökeninin bu işle uğraşıyor olması. Yazları tatile geldiği köylerinde her sene azalan küçükbaş hayvan sayısı onun dikkatinden kaçmamış, ben ülkem için neler yapabilirim düşüncesi sonucunda aileden bildiği bir alan olan koyunculuk üzerinde ıslah çalışması yaparak Türkiye'nin kırmızı et ihtiyacına çare olmaya karar vermiş. Abi ve birkaç arkadaşının desteğiyle işi bugüne kadar getirmiş. Son birkaç yıldır da bu işi tek başına yürütmekte.
Annemle babam, yani babam daha çok değil ama annemin aile tarafı hayvancılıkla ilgileniyordu köyde. Şimdi babam biraz radikalliği vardı yani Almanya'dan tatile geldiğimizde bizi direkt Bayburt'a, Salcılar Köyü'ne götürürdü. 6 hafta okul tatilinde orada kalırdık. Orada da hem eğlencemiz hem de bütün yani bir babaannemi bir anneannemi süt sağarken, çobanlara işte koyunları veriyorlar, koyunları görüyoruz. Tabii bunlar ilgimi çekiyordu ve mera olguları bizim bölgede tamamıyla uçsuz bucaksız meraları vardı. Yaş ilerledikçe benim her köye gittiğimde hayvanlarda bir azalma görüyordum. Hep azaldı azaldı, en son biraz da ergenliğe geldiğim zaman gitmiştim. Orada tamamıyla hiçbir hayvan görmemiştim ve uçsuz bucaksız meraları vardı. Yani bir et sorununu çözebilmek için %70'inin yem olduğu bir sektörde yani yem sanki karşımda duruyormuş gibiydi. Ve Türkiye'nin de senelik çok büyük milyar dolarlar harcayarak et ithal ettiğini de biliyordum. Bu çiftliği kurma hikayemiz eğitimi aldıktan sonra son seneye geldikten sonra ben kendim planlamasını yaptım. Tabii böyle şeyler tek başına yapılamaz. Ben bunu çocukluk arkadaşlarıma, yakın çevreme, abim de bunların başından birisi. Bana her türlü desteği, yani sen madem böyle yapacağın olası bir durum varsa biz sana maddi bir destek de sağlayabiliriz. Herhangi bir fiziki durumda yapılabilecek durumu da yaparız ama bu konuda yalnızsın. Sonuç itibariyle bu uzun bir yol olacağını sistemi bu şekilde kurduk.
Milli emlaktan kiraladıkları alan üzerine kurdukları çiftlik yaklaşık 4,5 dönüm. İçinde bir hayvan doğumhanesi, doğal bir ortam ağılı ve kendilerinin kaldığı bir ev var. Su ve elektrik ihtiyacını karşılamak biraz zahmetli olsa da bunu da başararak çiftliğin bu ihtiyaçlarını da giderdiler.
Ben Bursa'da oturuyorum ailemle beraber. Bursa'da yaşadığım için devlet de bana bir iki yer gösterdi. Uygun olan yer burası olduğuna karar verdikten sonra tamamıyla doğal, yani biz kendimizi bir nevi koruma altına aldık. Hayvanı tamamıyla doğal bir alanda bakmak için bu alanı kurmuş olduk. İlk başta normal doğaya dokunmadan hayvanın yatıp kalkabileceği yeri yaptıktan sonra bizim ıslah çalışmamız zaten tamamıyla meradaydı. Yani merayı kullanarak hayvanın tüm yetişme Periyotları merada olacaktı. Hayvanın doğumunda 3 gün tuttuğumuz doğumhanesi, kendimizin yaşayabileceği çiftlik evi ve hayvanın mera haricinde akşam geldikten sonra ağıl dediğimiz akşamda yatıp kalabileceği yer. Yani 3 yerden oluşuyor. Burası dereye, alt dereye kota olarak 40 metre yukarıda, uzaklık olarak 450 metre. İlk başta gelir gelmez biz zaten suyu hiçbir şey kurmadan suyu bu yukarı çıkardık. Hiçbir enerji kullanmadan. Bunu da su koçu pompası denen bir alet de bu dünyada da 1700'lü yıllarda yapılmış. Biz de bunu koca suya uyarladık. Günde 2 ton derenin suyunu çiftliğe getirdik. Sürdürülebilir enerji mantığıyla güneş paneliyle de 220 voltu getirerek zaten bizim doğada herhangi bir makine kullanma şeyimiz yoktu. Sadece bizim kendi ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için ışıktı, telefondu. Bu anlamda da güneş enerjisiyle enerjimizi sağladık.
Çiftlik ilk kurulduğunda burada 1-2 hafta devamlı kalarak ıslah çalışmasının başında duran Hasan Sarıtaş, aradan geçen zamanda ailesinin Bursa'da olması sebebiyle daha kısa zaman dilimlerinde buraya gelip giderek bu işi sürdürüyor. Hasan Sarıtaş, yaşadığı Akçabük köyü kırsalındaki çiftliğinde köylülerle zamanla iyi ilişkiler kurmuş. Acil ihtiyaçlarında ve namaz vakitlerinde köye giderek onlarla bu dostane ilişkiyi sürdürüyor. Ve her fırsatta onlarla hem ıslah çalışmaları ile ilgili hem de günlük hayatla ilgili sohbet ediyor.
Nasılsın?
Muhtarım normal en son yapmış olduğumuz bir yere kadar getirdik, zaten durumu biliyorsunuz. 4 dişi bir erkekle şu anda sistem olarak bir sürüyü çıkardık. Bekliyoruz şu anda çiftleşmeler, sen de zaten vakıfsın. Çiftleşmeleri yaptık. 2 ay sonra zaten yavruları alacağız. Bir yandan da aynen Adem Ağa'da öncülüğüyle beraber devlette görüşmeleri de yaptık. Konuyu devlete de bildirdik.
Islah çalışması genel olarak uzun bir zaman dilimini kapsıyor. Bu çalışmalar ülkemizde devlet kurumları tarafından yapılıyor. Hasan Sarıtaş ise bireysel olarak bu işe başlamış ve bu konuda epey bir yol kat ederek ilk periyodu tamamlamayı başarmış. Şu an elinde 5 tane en iyi ırk kıvırcık koyunu ve 5 tane de elde ettiği yeni tip koyun ırkı bulunmakta. Islah çalışmasının tamamlanması için bir sürü oluşturması gerekmekte. Bunun için de en az 3 seneye daha ihtiyacı var. Onu zorlu bir 3 sene daha beklemekte.
Bu süreçte ben tamamıyla kendi bütçemle, yani benim kendi arkadaş, ailem falan ama herhangi bir dışarıdan bir bütçe almadan bu işleri yaptığım için zor oldu. Tabii geçinmemiz gerekiyor. Yani kendimizi hayatımıza idame etmemiz gerekiyor. Benim işim normal sürüyle işim biten sürüleri peyderpey satmak suretiyle, hatta kurbanda da son kalanları satarak şu anda elimde sadece 5 yeni koyun tipi, geliştirmiş olduğum yeni koyun tipi 5'te 5 sene kıvırcık ırkının içindeki en iyileri tuttum. Toplam 10 tane 4, 8 dişi, 2 erkek var.
O bu çalışmaları yaparken bizzat bu hayvanların çobanlığını yaparak raporlamalarını, doğaya uyumunu gözlemleyerek çalışmalarını sürdürdü. En son sayıyı 125'e kadar çıkartmayı başardı ve ilk periyodu bu şekilde tamamladı. Ekonomik nedenlerin baş göstermesi ve ilk periyodun tamamlanmasıyla hayvan sayısını mecburen azaltarak sayıyı şimdi 10'a kadar indirdi. Türkiye'nin kırmızı et ihtiyacının özellikle küçükbaş hayvanla karşılanabileceğini, ülkemizin uçsuz bucaksız meralarının bu işe uygun olduğunu bildiği için bu alanda ıslah çalışması yaptığını söylüyor.
Ben zootekni okuyarak bunun yolunun da ıslahtan geçtiğini inanıyorum. Islah haricinde de küçük baştan geçeceğini, yani Türkiye'nin topografyası budur. Ve bizim genetiklerimiz de küçük başa yatkındır. Yani biz güçlü, sağlıklı kalabilmemiz için, zinde olabilmemiz için küçük baş et tüketmemiz gerekiyor.
Bu işte hem mesleki bir sorumluluğunun olduğunu hem de vatana, dine hizmet noktasında verdiği mücadelenin sorumluluğunu üzerinde taşıyarak ıslah çalışmalarını devam ettiriyor.
Almış olduğum mesleğin sorumluluğu gereği zaten böyle bir şey yapman gerekiyor. Benim kendi bakış açım. Ayrıca dini bir konuda. Yani şu dünyada yaşıyoruz. Karınca misali bir olay yapsam da kendimi, iç dünyamı manen ben bunu bu zorluklara katlanarak tabii ilmi olarak, yani ben bunu almış olduğum ilmin sırayla hepsini yaptım. İlmi olarak da sorumluluğunu yerine getiriyorum. Manevi olarak da bu mücadeleyi vererek hem bir nevi vatan borcu. Zaten böyle bir şey yapman gerekiyor. Vatandan daha ne yapabileceğimi bilmiyorum ki. Yani yaşadığım vatanı bir de gurbette kaldığımız için böyle bir durum vardı. Bir de dini konu. Bir de aldığımız meslekte zaten bunu öğrettiler. Başka bir şey öğretmediler. Yani gidip kravat takıp bir masanın üzerinde oturacaksın diye bir, yani zootekte bu çizmeleri giyeceksin. Dışarı çıkacaksın. Ama yemi, ama hayvanı, ama işletmeyi verimi arttırmak için bir şey yapacaksın.
Bu işin en zor kısmının manevi olarak evli olduğu için büyüme çağındaki çocuklarını görememesi, onlardan uzak kalması, bir de fiziksel olarak çiftlikte hem yazları ve hem de kış aylarının beraberinde getirdiği zorluklar işin en zor tarafını oluşturuyor.
En önemlisi evliyim, iki çocuk babasıyım. Çocuklardan uzak olmam. Sonuç itibariyle küçük çocuklar, bunların büyüdüklerini bir nevi göremedim ben. Yani her gittiğimde bir yeri geliyordu, kışın 2 hafta, 3 hafta gidemiyordum derken çocuklarla ve ailemle zaman çok geçiremedim. Bu işlerle uğraştığım zaman bu sıkıntıyı yaşamış oldum. Manevi durumlar haricinde bir de fiziki zorluklarla karşılaştığımız durumlar oluyordu. Şimdi ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Herhangi bir mesela bir suyun donmayısını, onun zorluğunu ben hiç yaşamadım. Burada bir anda sular donduğu zaman yani kışı geçirecektik. Aktif olarak bir şey yapamadık yani tamamıyla bırakın hayvanları kendi ihtiyaçlarımızı bile karşılamakta. Bir de biz köyde de değiliz. Burası kırsal alan olduğu için sıkıntılar yazın aşırı derece sıcaklarda hem sineklerden dolayı hem de hayvanların çok sıcakta verim kaybettikleri hem de biz insani olarak yani orman arazisi olsa bile sıcak gerçekten etkiledi beni.
Hasan Sarıtaş, bireysel ıslah çalışması yapan zooteknilerin özellikle devlet tarafından desteklenmelerinin sağlanmasını istiyor. Bu konuda hem kendisi için hem de zootekni okuyanlara devlet desteği sağlanması için burada girişimde bulunmayı ihmal etmiyor. Gurbetçi bir ailenin üçüncü oğlu olan Hasan Sarıtaş, şimdilerde yurt dışına gitmeye çalışanlara inat, ülkesinin bir sorununu çözmek için iyi imkanları bırakarak baba vatanına dönmüş idealist bir Anadolu insanı.
Devletimizin bireysel ıslah yapanlara herhangi bir desteği yok. Yani benim şu anda destek konusuna geldim. Yani tamamıyla devam edip edememem bana Devletin destek verip vermemesine kaldı. Benim normalde 3 sene daha ihtiyacım var ama kendi maddi gücümle bu 3 seneyi çıkartacak şeyim kalmadı. Yani ben son limitine kadar geldim. Gerekirse hocalarla görüşüp ırkı Uludağ Üniversitesi'ne de götürebilirim. Ya da kendim buradan götürüp Bayburt'ta şu anda abim orada. Kendisine götürüp en azından o meralarda bakamasa bile, yani oranın merasına uygun değil bu hayvan. Ama içeride bakarak bir nevi ben kendi maddi gücümü toparlayana kadar böyle, ama onu şu anda düşünmedim doğrusunu istersen. Yani buraya kadar getirmem bile benim için kişisel olarak bir mucizeydi.
Çıkmış olduğu yolculuk zor ve uzundu onun için. O, bu yolun yarısını geçerek yeni bir ırk tescili aşamasını tamamlamaya 3 senesi daha kaldı. Ekonomik olarak zorlandığı bu günlerde Allah onun azmini ve kuvvetini artırsın.